Herkese merhabalar. Yeni bir Kazı Kazan videosunda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugünkü kartlarımız Mega, Milyoner, Altın Gol, Şans Yıldızı otuza katla ve Süper Altın kartları. Bugün bu kartlarda ödül aramaya devam edeceğiz. Bakalım şansımız ne kadar var, ne kadar yok sizlerle beraber göreceğiz. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. İlk kartımız süper altın kartı olsun. Şansımız bol olsun. Bakış açımdan iki kanalına da abone olan arkadaşlara sonsuz teşekkürler. Bonus bölümlerini açıyoruz. Bonuslar boş. İlk sıramız beş bin, beş bin, yirmi bin. İkinci sıra beş yüz, üç yüz, beş yüz. Son sıra yirmi bin, iki milyon ve iki milyon kartımız boş. Bir diğer kartımız otuza katla. Para sembollerini aradık. Bonuslar da yoktu arkadaşlar. Şanslı numaralar on dokuz, on yedi, yirmi yedi, yedi ve kırk dört. otuz dokuz. Evet, çarpı iki altmış T L'miz var. otuz dört, dokuz, on sekiz, kırk üç, kırk sekiz, otuz iki, on altı, yirmi dokuz, otuz beş ve yirmi sekiz. Bu kartımızda çarpı iki ile altmış T L'miz var. Şans yıldızı kartıyla devam edelim. iki adet kazıyalım. Bonusumuz boş. İlk sıramızda ödül yoktu. Pardon, ikinci sıramız boş. Üçüncü sıra boş. Ve son sıra boştu kartımızda. Bir diğer kartla devam edelim. Bonus sembolü yok. İlk sıramızda ödül yoktu. İkinci sıra, üçüncü sıra ve son sıramızda boş arkadaşlar. Altın gol bir adet aldık arkadaşlar. Bakalım beşe sekiz ilk sıra, dörde yedi, ikiye beş, üçe altı, beşe yedi, ikiye dört ve dörde beş. Çok özür dilerim, altta kalmış. Bu kartımızda da ödül maalesef yoktu. İkinci seriden sonra kartlar biraz ödül vermemeye başladı.
Altın gol kartı da yavaş yavaş sonlanan kartlardan bir tanesi. Bir diğer kartımız Milyoner. beş, otuz iki, kırk dokuz, on üç ve yirmi dördü arayacağız. yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk üç, on yedi, iki, yirmi bir, otuz, yirmi, otuz dört, on dokuz, kırk, yirmi yedi, kırk sekiz, on bir ve otuz bir sevgili arkadaşlar, kartımız boştu. <coughs> Tekrar süper altınla devam edelim. Birinci bonus, ikinci bonus ve üçüncü bonusumuz boş arkadaşlar. Ödüller kısmında ilk sıra beş bin otuz, bin beş yüz, ikinci sıra iki milyon üç yüz otuz, son sıra bin beş yüz, beş bin otuz. Bu kartımızda da otuz T L ödülümüz var arkadaşlar. iki adet aldık. Süper altın. ikide bir yaptık. otuza katlayla devam edelim. Bonuslar boş. on bir yirmi bir, on dokuz on üç, yirmi yediyi arıyoruz. otuz iki, on dört, otuz sekiz, kırk üç, otuz altı, altı, bir, yirmi iki, yirmi dört, otuz bir, yirmi beş, kırk yedi. Kart boştu arkadaşlar. Son kartı kazıyalım. Uçsa katlanın. Bonus oyunları boş. Arayacağımız şanslı numaralar otuz üç on dört, bir on altı yirmi yedi, otuz iki, yirmi altı, kırk dört, on üç birer rakam, kırk yedi, otuz yedi, kırk sekiz, otuz sekiz, otuz bir, yirmi beş, çarpı beşimiz de var. yüz elli T L'miz geldi ve otuz dokuz. Bu kartta da çarpı beş otuz T L, yüz elli T L'miz var. Bu karttan üç adet aldık. İkisi doluydu arkadaşlar. Şans yıldızına devam edelim. Bonusla ödül var yirmi T L. İlk sıramız boş arkadaşlar. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra boş. Ve son sıra boş. Bonusta para sembolümüz var ama.
Bir diğer kartımıza bakalım. Bonusumuz ödül yok. İlk sıramız boş. İkinci sıramız, üçüncü sıra ve son sırada da ödül yoktu sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir diğer kart, bonusumuz boş. İlk sıra boş. İkinci sıra, üçüncü sıra nal gelir dedim ama hadi son sıra yoncayı da kaçırdık. Maalesef kartımızda ödül yoktu arkadaşlar. Şans yıldızı son kartı, bonus boş. İlk sıra yirmi T L'miz var. İkinci sıra boş arkadaşlar. Üçüncü sıra boş ve son sırada da yirmi kırk T L ödül verdi. beş adet aldık, iki adet dolu çıktı arkadaşlar. Milyoner Kulübü son kartı yirmi üç, on sekiz, otuz üç, kırk iki ve bir. sekiz, on iki, yirmi dokuz, otuz dört, otuz dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi sekiz, beş, kırk bir, dört, kırk beş, kırk, on dört ve kırk dokuz sevgili arkadaşlar. Kartımız boştu. Gecenin son kartı bir adet mega. Bakalım nasıl geçecek. Bonusları açtığımızda standart boş çıkıyor artık. Çok nadir iki yüz ve beş yüz koyuyorlar. Şanslı numaralar yedi, sekiz, iki, yirmi altı, yirmi beş ve on dokuz, on altı, dokuz, otuz, yirmi, yirmi yedi, on beş, on bir, altı, on iki, yirmi iki, yirmi bir, on dört, bir, dört, üç, beş, <clears throat> yirmi dört, yirmi sekiz, on sekiz ve yirmi dokuz. Gördüğünüz gibi birer rakamla kaçırdık yine arkadaşlar. yirmi bin T L'ymiş. Bu kartımız da boştu arkadaşlar.
Bugünkü kartlar. Pardon. Evet. Bu kartım, bu kartımızda altmış T L, bu kartımızda otuz, doksan, bu kartımızda yüz elli, iki yüz kırk, bu kartımızda yirmi T L iki yüz altmış ve bu kartımızda kırk T L, üç yüz T L kazandık sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Biz Kazı Kazan kartlarında ödülleri aramaya devam edeceğiz. Bakış Açımdan ve Bakış Açımdan iki kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinize sonsuz teşekkürler. Sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.